İyisin değil mi babacığım? Bir ağrınsızın yok.
İyiyim, iyiyim şükür. Vademiz dolmamış demek ki daha. Oğlum arabanın durumu ne?
Boş ver sen şimdi arabayı filan. Sana bir şey olmadı ya, önemli olan o.
Yok ben ustayla konuştum zaten. Öyle iki çekici vuracakmış. Macun falan yapacakmış. Sonra yarına işe hazır olur dedi. O zaman ben şu ilaçları alayım. Eczaneler kapanmadan nöbetçi eczaneye bulayım.
Arda, oğlum bir de kelle paça al şöyle bir bol sarımsaklı bir çorba içeyim ya.
Babacığım, olmaz, kolesterol hep onlar. Senin sağlığına dikkat edeceğiz bundan sonra, tamam mı?
Kızım Allah aşkına ne olacak şu kadarcık çorbadan?
Hay ben sana brokoli haşlayacağım.
Yemem ben o küçük ağaçlardan, o ne be? İyi.
İyi tamam hadi ben kaçtım o zaman. Görüşürüz. Ne işin var senin burada?
Konuşmaya geldim Arda.
Git gece gece bela alma başımıza.
Abicim bir izin ver bir geleyim.
Ne abisi ya?
Arda ne oluyor? Ne işin var senin burada? Hangi yüzle geldin ya sen?
Bir dinler misiniz beni lütfen ya?
Neyi dinleyeceğim ya, neyi dinleyeceğim? Babam bugün ölüyordu senin yüzünden, haberin var mı?
Ne? Ne diyorsun ya sen? Ne oldu ya? Baba? Baba iyi misin sen? Hasta mısın? Bir şey mi oldu? Ne oldu? Biriniz bir şey söylesenize.
Seni alakadar etmez.
Hadi ne diyeceksen de çık git evimizden.
Baba ben aslında son bir şans istemeye geldim sizden.
Ne şansı be? Daha dün gece o kadınla mıç mıç dip dibeydin. Ne şansı?
Sibel Hanım'la mesaiye devam yani.
İnkar etmiyorum ama düşündüğünüz gibi bir şey yok. Yemin ediyorum ya. Elif benim aklımda, kalbimde, fikrimde senden başka kimse yok sevgilim. Yemin ediyorum yok ya. Olmadı, olmayacak. Baba sen bari yapma ne olur ya. Sen bari inan bana, tanıyorsun beni, biliyorsun sen. Elif, ben açtığım bütün yaraların üstünü kapatacağım sevgilim, yemin ediyorum sana. Elimden gelenin fazlasını yapacağım. Size çektirdiğim her şeyin bedelini tek tek, hepsinin tek tek bedelini ödeyeceğim ben. Yemin ediyorum.
Git artık.
Tamam. Ben babasız büyüdüm. Bir evi terk edip gitmeden önceki halini hatırlarım babamın. Bir de gasilhanede cenazesini almadan önceki halini, başka yok. O kadar yani.
Diyeceğim bu ki ben bilmem yani babalık. Ne? Senden öğrendik. Tamam Elif. İstemiyor beni. Anladım. Ama sen bırakma baba. Sen yapma. Geçmiş olsun. Herhangi bir ihtiyacın olursa baba, hep bekleyeceğim seni. Seni hep bekleyeceğim.
Günaydın babacığım.
Aa, günaydın kızım.
Nasılsın? Bir ağrınsızın var mı?
Yok kızım yok, iyiyim sağ ol, iyiyim.
Ha, iyi. Ben kahvaltıyı hazırlayayım hemen, Arda'yı da uyandırayım. Tamam mı?
Kahvaltının acelesi yok. Bak, bütün gece gözüne uyku girmedi farkındayım. Yavrum, sen ne karar verirsen ver, ben senin hep arkandayım biliyorsun. Ama bu gönül işlerinin hep bir aması var be yavrum. Kızım, gerçek sevgiyi bulmak çok zor. Onu buldun mu da sıkı sıkı sarılacaksın. İnsanız yavrum. Bugün varız, yarın yokuz. Hata yaparız, düşeriz, kalkarız, beşeriz, şaşarız. Bak kızım, Erhan özünde çok iyi bir insan. Yani ne idüğü belirsiz bir kadın için bir kalemde silip atmayın bunca sevginizi, emeğinizi.
Bilmiyorum baba. Bilmiyorum. Ay, affetmek istesem de olmuyor. Yapamıyorum işte. Unutamıyorum yaşadıklarımızı. Gözümün önüne geliyor sürekli. Olmuyor, yapamıyorum.
Kızım, sevgi gözle değil, burayla görülür.
Tahir Bey, işim bittikten sonra halledeceğim bu meseleyi de. Tahir Bey, şu an çok önemli bir işim var. Ya neyi anlamıyorsunuz? İşim bittikten sonra diyorum işte.
Kapatmam gerekiyor şu an. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir şeyler içer misin ya da aç mısın?
Çay içerim.
İki çay. Nasıl Burhan Baba? Daha iyi mi?
İyi iyi çok şükür. Çok korkuttu bizi ama geçti gitti.
Eyvallah, sağ ol.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Sabah senden konuştuk babamla biraz. Erhan her şeye rağmen iyi bir çocuk diyor. Hata yapmak insana mahsus. Öyle önemsiz bir kadın için bunca yıllık sevginizi, emeğinizi boşa harcamayın diyor.
Sen? Affedebilecek misin beni?
Bilmiyorum Erhan. İnanmak istiyorum ben sana, güvenmek istiyorum eskisi gibi. Ne kadar mutluymuşuz eskiden. Ne güzel zamanlar geçiriyormuşuz da. Farkında değilmişiz.
Her şey eskisi gibi olacak sevgilim. Söz.
Emin misin? Tutamayacağın sözler vermiyorsun bana değil mi?
İnan sevgilim, inan. Ben şirketten ayrıldım.
Ayrıldın mı işten gerçekten? Peki o anlaşma?
Elif, Sibel Hanım'ın başına bir dert var. Aslında bana parayı da ona yardımcı olmam için veriyor. Hayatımda senden başka kimse olmadı sevgilim. Yemin ederim.
O kadar çok inanmak istiyorum ki sana.
İnan. Lütfen. O adamın yanından da ayrıl artık. Çalışma haysiyetsizden.
Ayrıldım zaten. Berkay'la da vedalaştım. En kısa zamanda Tuncay Bey'i de arayıp haber vereceğim.
Bey deme şu soytarıya ya. Bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Sarılabilir miyim sana Elif?
Efendim Arda. Ne? Ne diyorsun sen ya? Arda iyi mi babam? Söyle, hangi hastanedesiniz? Gelelim hemen. Tamam tamam geliyoruz.
Bir dakika ya, ne oldu, ne oldu?
Babam kalp krizi geçirmiş.
Kalp krizi mi geçirdi?
Evet.
Ne diyorsun? Hadi gel hastaneye gidelim o zaman.
Tuncay, bizi habersiz bırakmayın oğlum, tamam mı?
Tamam tamam hadi gel.
Senem. Senem kızım, iyi misin?
Anne biz Burhan amcaya çok kötü şeyler söyledik ya ona bir şey olursa?
Tamam tamam, hemen kötüye yorma. Bak merak etme, iyi haberler gelecek, tamam mı?
Şükran Hanım, karalar bağlamayın. Ne oluyor size?
O zaman diyorum ki birkaç günlüğüne ne bileyim taraflara mı ışınlansak acaba hani?
Balayı gibi mi?
Yani yapamadık ya.
Olur.
Hadi sizinkileri uğrayalım da bir ayıp olmasın.
Erhan. Erhan babam.
Ne oldu?
Erhan babam kalp krizi geçirmiş.
Ne diyorsun sen ya?
Evet, hastanedeymiş. Arda aradı şimdi, sesi çok kötü geliyordu.
Tamam sakin ol tamam. Elif hadi bir an önce gidelim. Evet, ben de gidiyorum Sibel.
Tamam Elif, bir şeye ihtiyacınız olursa haber verin. Melis'in tanıdığı doktorlar var.
Tamam haber vereceğim. Hadi gidelim. Ararız biz seni tamam hadi. Hadi.
Tamam hadi gidelim ne olur hadi.
Ben bir Arda'yı arayayım. Çocuk sonuçta çalışanın bir şeye ihtiyacı varsa yardım etmek lazım.
Çalışanın mı?
Evet. Aa, senin haberin yok tabii. Ben Arda'yı işe aldım özel şoförüm olarak. Bir sakıncası yoktur değil mi senin için?
Yok yok, ben Senem için düşündüm sadece.
Yok benim için sorun yok. Çalışıyor sonuçta.
Şimdi bunları konuşmanın sırası mı? Ara sen Arda'yı, haber alalım.
Tamam.
İnşallah iyidir Burhan Bey.
Ne lazımsa ne gerekiyorsa elimizden geleni yapalım.
Sizi niye bu kadar ilgilendirdi Şükran Hanım? Tuncay orada. Bir ihtiyaçları varsa halleder.
Ne demek niye ilgilendirdi? Ayrıca sizden icazet alacak değilim. Beni neyin ilgilendireceğine ben karar veririm Tahir Bey.
Siz ne yapıyorsunuz ya? Adam orada ölüm döşeğinde ve siz şu an bunu mu tartışıyorsunuz gerçekten? Ben inanamıyorum ya.
Senem dur.
Abla Allah aşkına.
Dur dur ben bakarım.
Ben çalışma odasındayım. İyi akşamlar.
Açmadı.
Kritik mi diyorsun?
Arda, abicim yoldayız, geliyoruz. Birazdan hastanedeyiz kardeşim. Sen sakin kal, tamam mı? Geliyoruz biz, yoldayız. Birazdan oradayız. Tamam.
Çok üzdük onu. Çok yıprattık. Ama bana diyordu, kızım diyordu, benim kalbim dayanmıyor artık diyordu. Ben ölüp gideceğim, arkamdan ağlayacaksınız diyordu.
Elif ne olursun yapma, ağlama ya. Tamam.
Nasıl ağlamayayım Tuncay, Allah aşkına nasıl ağlamayayım ya?
Ama tamam canım benim, daha gitmedik. Bir gidelim hastaneye, görelim durumu vaziyeti, ondan sonra bakarız.
Sen nasıl böyle rahat konuşabiliyorsun ya? Benim babam kaç yaşında sen biliyor musun? Daha önce de kalp krizi geçirdi zaten. Ya bu sefer dayanamazsa?
Elif, Burhan Baba'yı bilmiyor musun sen ya? Burhan Baba dağ gibidir dağ. Neleri atlattı, bunu mu atlatamayacak Allah aşkına? Senin için, Arda için ya. Yapamayacağı şey yok ya. Yaşayacak Burhan Baba ya, sen rahat ol. Tasalanma Allah aşkına, yaşayacak.
Yaşayacak değil mi?
Yaşayacak. Yaşayacak.
Merak etme sen.
Açmadı mı?
Ya şu anda hastanede koşturuyordur, o yüzdendir.
Ben anlamadım. Tuncay nişanlısı olarak zaten yanında. Erhan niye gitti?
Ya Erhan Burhan Bey babası gibi seviyor ondan. Ya umarım iyileşir.
Umarım hepimizin temennisi bu tabii. De sence de biraz rahat davranmıyor musun Sibel?
Hangi konuda?
Erhan'ın eski haset nişanlısı konusunda.
Ben Erhan'a güveniyorum Begüm.
Tabii ki Erhan başka yani Tuncay gibi kolay kandırılabilir değil ama bu kızda da numara çok. Bu hamilelik olayında bile ne dolaplar çevirdi biliyorsun. Unuttun mu?
Yok, farkındayım. Farkındayım. Yani şu an babasını düşünüyordur sadece herhalde. Öyle bir şey düşünmüyordur.
Umarım Sibel'cim. Ben olsam çoktan kocamın yanına hastaneye gitmiştim. Ne oldu?
Ya haklısın. Kocamın yanında olmam lazım.
Vay be. <laughs> Sibel Koraslan savaş baltalarını çıkardı.
Aa, baba.
Ne yaptın? Halledebildin mi?
Hallettim, hallettim. Tüyü bozuk Zafer'in tüyleri elimde.
Harika. Peki bu işini görecek mi?
Oho, baba sen inanılmaz bir detaysın.
Bana bak oğlum.
At.
Bu işi bugün hallederiz değil mi?
Tabii tabii. Araya adam soktuk. Biraz da para yedirdik. Bu işler böyle oluyor ya. Yani sonuçlar çıkar çıkmaz haber verecekler. Birkaç saate çıkar dediler. Bakalım. Haber veririm sana.
İnşallah, inşallah bu iş bugün çözülsün. Bu beladan kurtulalım.
Çözülecek baba, merak etme. İyi. Hadi gidiyorum ben.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Hayırdır Tahir Bey, ne oluyor? Geldiğinizden beri telefon elinizden düşmedi.
Yok bir şey. <clears throat> Yok bir şey.
Zafer'le ilgili bir sorun varsa bu sefer kızımı hayatta göndermem, haberin olsun.
Şükran Hanım, lütfen bana güvenin artık. Ben bu meseleyi halledeceğim dedim. Halledeceğim. Merak etmeyin. Bundan sonra kızımızın yanına bile yaklaşamayacaklar.
İnşallah dediğiniz gibi olur.
Şükran Hanım, ben çok bencillik yaptım. Hem size hem evlatlarıma karşı çok büyük hatalar işledim. Ama artık bitti. Eski Tahir yok. Bundan sonra lütfen bana güvenin. Benim gözüm artık sizden başkasını görmüyor.
Alo Tuncay. Ne oldu? Sonuç çıktı mı?
Geldi babacığım, geldi geldi. Yönlendirdim mailine.
Çatlatmasana adamı oğlum, ne oldu? Sonuç beklediğimiz gibi mi?
Ya baba şu telefonla bir bak ya. Evet. Artık elimizde onlara karşı büyük bir koz var.
İşte şimdi rahatladım.
İyi tamam hadi konuşuruz, haberdar ederim. Tamam. Hadi. Hoş geldiniz. Ulan baba nasılsın? Ver öpeyim elini. İyi misin?
İyiyim, sağ ol. Şükür.
Niçin geldin sen? Dinlenseydin.
Damadımın çayını içmeye geldim Erhan'ım.
Anladım.
Kızım hadi sen yolu göstersene.
Tamam babacığım.
Gel baba buradan.
İyi günler.
İyi mi günler? İyi günler.
Erhan.
Tahir Bey. Beni buraya kadar tekrar çağırdığınıza göre meseleyi hallettiğinizi düşünüyorum. Konuştunuz mu Senem'le?
Konuştum. Ona artık bu evliliğin bittiğini söyledim. O adam bir daha asla yanına yaklaşmayacak dedim.
Ne diyorsun Tahir Bey? Sabrımı mı sınıyorsunuz?
Asıl sen benim sabrımı uzun zamandır sınıyorsun. Ben seninle anlaşmaya çalıştım. Her istediğine tamam dedim. Aramızdaki onca yıllık hukuku hiçe saydın, ses çıkarmadım. Ama artık yeter. Kızımdan da ailemden de uzak duracaksın.
Nedir bu?
Aç kendin bak İsmail.
Bunu nasıl yaparsın?
Bunu bana sen mecbur ettin. Yoksa böyle bir sırrı yüzüne vurmak istemezdim.
Bak, Zafer bunu asla bilmemeli.
Eğer ailemden uzak durursan sana söz, bunu asla öğrenmeyecek.
Bu rapor ne derse desin Zafer benim oğlum. O benim her şeyim. Ben bugüne kadar ne yaptıysam onun için yaptım.
İsmail, ikimiz de artık yaşlandık. Çok şükür mal varlığımız da yerinde. Bir yaştan sonra insan huzur istiyor, ailesiyle mutlu mesut yaşamak istiyor. Öyle paraymış, pulmuş, hırsmış. Bunların hepsinin ne kadar boş olduğunu anlıyor. Biz ikimiz şirketler birleşsin, büyüsün dedik. Bunun için evlatlarımızı mutsuz etmeyi göze aldık. Hata ettik. Ben aramızda bir husumet olsun istemiyorum. Eğer bu konu bugün kapanırsa sana söz, oğlun hiçbir şey öğrenmeyecek. Tamam?
Tamam. Tamamdır. Zafer'in bir şey bilmesini istemiyorum. Tek şartım bu.
Tamam. Söz veriyorum.
Ben de.
Babacığım, konuştunuz Tahir Bey'le. Senem Kuş dönmedi hala. Telefonlarımı da açmıyor çünkü.
Olmayacak o iş oğlum. Boşanacaksınız.
Ne demek boşanacaksınız? Bu nereden çıktı şimdi? Hani sıkıştıracaktık Koraslanları? Hani bize muhtaçlardı?
Tamam Zafer, uzatma artık.
Babacığım siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Tahir'den mi korkuyorsunuz? O ne yapabilir ki size?
Borcunu kapattı. Onlara karşı tek kozumuz da buydu zaten. Ortaklığı da istemiyorum diyor.
Aa, nereden bulmuş o kadar parayı? Babacığım siz benden bir şey mi saklıyorsunuz?
Yok Zafer. Ben senden ne saklayacağım oğlum? Hem aslına bakarsan böylesi daha iyi oldu. Kızın aklı başkasındaydı. Sen de bu sayede mutlu bir evlilik yaparsın bundan sonra.
Babacığım daha düne kadar torun diye dil döküyordunuz. Bu işin içinde bir iş var ama. Kusura bakmayın babacığım, ben bunun peşini bırakmayacağım.
Bırakacaksın Zafer. Büyükler konuştu, böyle uygun gördü. Bizim aramızda eski bir hukuk var. Sen de bu işin peşini daha fazla kovalamayacaksın artık. Senemi de aramayı bırak. Hadi iyi günler.
Yok, ben bunu yine kurcalarım.
Bundan sonra bize musallat olamayacaklar. Kurtulduk kızım. Kökünden hallettim meseleyi. En yakın zamanda boşanacaksınız.
Yani tamamen bitti mi bu kabus baba?
Tamamen bitti. Kurtulduk.
Teşekkür ederim.
Canım kızım benim. Canım kızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.